Günaydın arkadaşlarım. Saatlerimiz 10. Hemen şöyle hızlıca rahat kıyafetlerimi giydim. Uzak çekimde bir buğulu gibi çekti de. Arabayı çıkartayım, annemi alayım. Kanımızı verelim arkadaşlar. Günümüz erken başladı. Hadi bakalım. Güzel bir gün olsun hepimiz için. Soğuk mu bilmiyorum, böyle çıktım ama. Arabanın da inşallah. Yanında falan araba yoktur inşallah. Rahat çıkarız. Ha yok. Hastaneye gittik geldik. Annemin kanını verdik. Şimdi Barış çay demlemiş. Kahvaltı yapacağız bakalım. Güzel bir gün olsun inşallah. Odaya geldim arkadaşlar. Konsolum burada benim biliyorsunuz. Hatta şu minnoşlar burayı sevdi. Tekrar bakın böyle tomurcuklar. Ama bu neden bu şekilde oldu anlayamadım gerçekten. O gün size çektim. Ertesi gün baktım sapsarı. Şimdi bunu kessem buradan galiba çiçek verecek. O yüzden ellemiyorum. Bu böyle iki tane tomurcuk verdi. Bu da böyle vermeye başladı. Bu yavruş da buradan <laughs> geliyor. Neyse konumuz bu değil. Şu örtüleri falan bir değiştireceğim. Şunları falan. Şimdi biz ne düşündük biliyor musunuz? Köşe takımını böyle cam önüne düşündük. Bunu şöyle buraya bu şekilde düşündük masayı. Bu konsolu bu karşıya düşündük. Ama dün akşam ölçülerine baktık koltuğun.
Böyle ölçüyle olmaz. Alıp yerleştirmen lazım.
Koltuğu mu? Ama
Hayır, hayır, bunları bir yerleştireceksin, ondan sonra açılan alana bakmak lazım.
işte bayağı bir dar kalıyor dedik ya akşam ölçünce yani. Ama biz de diyoruz ki masayı dediğimiz gibi yapalım.
Öyle bir yapalım ondan sonra.
Bu konsolu şu karşıya taşıyalım. Eğer alan bayağı kalırsa okey, ama alan çok daralırsa o zaman da olmuyor. Demin annem de diyor masasız da olmaz diyor. Yani bu masa salona sığsa. Neyse bakalım, sizler de beğenmişsiniz o turuncuyu. Ben de çok beğendim. Ama nasip kısmet diyelim artık her şey. Işığı kapatayım. Şimdi biz güzel kahvaltımızı yapalım arkadaşlar. Demin de gösterdim, hava böyle. Camları açalım, evimiz mis gibi havalansın.
Tam da şu an Çin abajur yapıyorum demiş ve fotoğrafını göndermiş.
Şöyle bize çevireyim arkadaşlar.
Bildiğiniz sanat ya. Çok tatlı selamlarımı gönderiyorum.
Saatlerimiz 1'i 9 geçiyor.
Kader gayrete aşık diye de eklemiş.
Kahvaltıdan sonra ben oturduğum yerde uyuyakalmışım. Zaten böyle bir halsizlik var söylemiştim ya. Erken de kalkınca herhalde mayıştım.
Şimdi bir 20 dakikaya banka açılır. İşimiz var. Dün söylemiştim. Barış'la gitmemiz gerekiyor. Onu hallederiz. Hava da güzel. Öyle işte. Yemeğimiz yok. Bir çorbamız var. Ne yaparız? Hamsiden başka bir balık da yok şeyde, balıkçılarda. Dün de baktım, söyledim size ya. Barış bak demişti. Ne bileyim. Hadi gidelim o zaman. İlk banka işi, ondan sonra da biraz diğer işleri halledip eve geliriz bakalım. Müziğimizi de açalım. Banka işi tamam. Yağdan kıl çeker gibi kalabalık değildi. Ne Barış, bir şey mi dedin?
Geçen balık aldığımız yer var. Gel gel böyle.
He köprü. Balık baktık da hep hamsi ya. Hamsi de benim yiyesim de yok, yapasım da yok. Senin var mı? Varsa alalım.
Ya şimdi hamsi öyle bir şey ki böyle çok yiyince bayağı bir yiyemiyorsun.
Yani 100 lira bak, bedava ama çok yedik ya, böyle değişik bir balık olsaydı. Mezgit var, o da 400 müydü? Kaç neredekine bakacağız. Heybeme de uğradık. Dün domates almıştım, çok güzeldi. Biraz daha aldım böyle. Yarışa yine brokoli falan aldık. Sahile geldik. Araba ileride ya. Buradan doğru yürüyelim dedik arkadaşlar. Başka bir yere uğramadık. Balık yok. He, bir yerde var. 600 lira çinekop. Öyle bakalım. Demin çok güzel kavga ediyorlardı.
Bak şu daha çok benziyor.
Kaçırdık.
Bak balıkları çekiyor.
Balık mı var? He, aa, şimdi gördüm.
Bir sürü işte.
Barış bunlar ama geçen de anlayamadım ne olduğunu. Bir sürü. Bunlar onları yakalıyor mu?
Yok. Misafirliğe gidip geliyorlar.
<laughs> Barış. Bak ne güzel. Görüyor musun? Ekip halinde gidiyorlar. Martılar. Bugün şansımız yaver gitmedi. Burada yer yoktu. Bak Barış çıkıyor. Ta ileriye koydu da. Ben elimde poşet olunca çıkmadım. Ablamı aradım. Annemin sonucu güzel gelmiş de daha göstermemiş. Allah'a şükür en azından sonuçları iyi geliyor bu arada. Çok şükür, bin şükür. Öyle arkadaşlar, saçlara bakın benim. Boya aldım güya da boyayamadım. Neyse, hiç sıkıntı değil. Barış hedefe varıyor, az kaldı. Dıdıdıt. <laughs> Sabırsız sürücüler.
Şu güzel havada şurada bir kahve içmeden gitmeyelim. AVM'ye dedik.
Öyle mi dedin?
Evet. Beraber dedik. Ama bak o tarafı kaldırmaya başlamışlar.
Bak.
Yok mu? Şu masa boş. Değil mi? Barış kahve söylemeye gitti de. Şu sese, şu güzelliğe bak. Teşekkür ederiz. Barış sade mi benim?
Hı hı.
Soda.
Yok abi şimdi.
Aa,
Teşekkür ederim.
manzaramızı da göstereyim size. Afiyet olsun. Barış Bey'i bekliyorum. Ödemeye geçti de. Geliyor. Şurayı çok seviyorum ya. Böyle yeşillik, deniz. Geldi bakalım. AVM'ye doğru geçelim. Ondan sonra bakalım neler yapacağız. Hava güzel ya, şelaleyi açmışlar. Bunu görünce aklıma hep şey geliyor. Keçiören'deki.
Görsün var bak.
Nerede? He. Aa.
Bak buradan başlıyor.
<laughs> Evet. O var mıydı daha önce?
Hadi altından geç. Zengin olursun.
<laughs> Ana su geliyor bayağı. Arkadaşlar bayağı geliyor. Oo. Şöyle ayakkabı bakıyoruz yine. Bu sefer Barış'a bakıyoruz. Çek vardı ya. Şöyle güzel şeyler de var. Sivitler falan. Lumberjack. O çekte ya lumberjack ya polo almamız gerekiyormuş. Ne güzel şunların şeyi ya. Kumaşları. Seçsin bakalım. Açık renk bakıyor da. Bilmem ama yakıştı bence. <laughs> Barış ayakkabıdan vazgeçti. Arkadaş da yeni ürünler geldi dedi. Şu yakıştı ama <laughs>
Bunu giyince kabak gibi oldum. <laughs> Kabak tatlısı gibi.
bence güzel olmuştu. Böyle bir şey düşünmüyorsun değil mi? Üst. Şu güzeldi aslında da. Neyse şey gelmiş, diğer malzemelerle bakarsın. Çünkü buradakilerin hepsinden alabiliyormuş. 2000 TL'lik ürün alacağız. 1000 TL'si bedavaya gelecek. Şöyle gidelim mi?
Bak böyle var.
Onlar da güzel. Ben onları beğendim de sen çok beğenmezsin diye bir şey demedim. Onlar da güzel. Bunlar ne kadarmış?
XX Touch.
Lumberjack.
S.
Yarın krem var. Baba kız giyersiniz.
H.
Ne güzelmiş ama.
Değil mi?
Giy. 2700 1700'e gelecek. İyi. Bak o da güzelmiş. Bakayım çekeyim seni. Küçük sanki ama. Ha değil mi?
Neresi küçük ben anlamadım.
O kısa oldu kısa. Öbür turuncu daha güzel durdu. Ya da bir büyüğünü deneyeceğim. X large. Nereye gitti Barış? Bence X large. Hemen seçemiyor asla. Zaten zamanında varmış da. O large mıydı? X large'ı deneyeceksin olmazsa. Şimdi Mr. D'ye geldik. Reklam değil. Yılbaşı böyle ürünleri gelmiş. Yalnız var ya, <laughs> English Home'da bir ev baktık. O kadar güzel. Gerçek fiyatı 9000 yazıyor. 9000'den kaça inmiş Barış? 1900 mü? Bunları gördün mü? Nasıl güzel. Bunlar ışıkları yansa çok güzeldir. Bir sürü böyle şey gelmiş. Yeni yıl ürünleri. He, o şeye bakacaktım Barış ben. Dur. Buzluk kabına. Hatta arkadaşım sormuştu bize de göster diye. Kardan adamlar. Baksanıza. Allah Allah, niye bu kadar erkenden gelmiş bunlar? Barış az bir baksana. Geçen sene böyle o evlerin yanına aradığımızda bulamamıştık. 319 lira. Nasıl sevimli. Nerede ki Barış? Ay bu ne? 425 lira. Bunun fiyatı mı? Bak geçen sene aradıklarımızdan bulamadık da böyle uyduruk bir kardan adam aldık ya. Burada da bir şeyler var. O şeyi göstereceğim de ben geliyorum. Neredeydi? Cansev'e de çekeyim. Heh, burada olması lazım. Dur şimdi. Müziği de açmışlar. Mr. D. Allah Allah. Şu an göremiyorum. He he. Şunlar bak canım. Ama bunu da şöyle yapayım. Bir dakika. Bak canım, arkadaşım bunlardan kullanıyor. Ama ve lakin bunun da kapak sıkıntısı var işte. Bak bu bir çay bardağı et suyu, tavuk suyu alıyormuş. Ama ve lakin kırmızı rengi de var böyle. Şöyle kapaklı var ama onlar 1 litrelik, yani bir bardaklık değil. Bunlar arkadaşımın dediği. Ama işte kapağı olsaydı. Geldim. Kapaksız olduğu için bunu çok tercih etmedim şu an.
Çocuk tabağı da var.
He. Aa, bunlar inmiş sanki. Kaç yazıyor göremiyorum da.
219.
200. Ha, bak şu çok çizik değil sanki. Barış.
Hı.
Şu olabilir. Tabakları da 115. Şu 149. Şu küçükler 115. Bunlar 150. Şundan bir tane alayım. Bu fena değil sanki. Bir bakar mısın? Ben mi görmüyorum? Çizik değil sanki. 219.
Ha.
Çekimlerde falan böyle un mun koymaya. İyiymiş fiyatı. Bir böyle bir böyle aldım. Şu ikisi.
Poşet ister misiniz?
Olsun. Barış'ı kaybettim. Şimdi English Home'daki o evi göstereceğim size. Şu kavanozlar da çok hoşuma gitti ama o evin fiyatı nedir arkadaş öyle. Ben epeydir gelmedim böyle, bak şunlar da çok güzelmiş. Şunlar var ya. Şunlara zaten bayıldım. Şu ufaklara. Evi göstereceğim size de. Neredeydi? Heh, şu ev arkadaşlar bak çok güzel, evet. Şöyle yapalım. Çok güzel evet ama ya bakın Allah aşkına. 9000 lira görüyor musunuz? 1700'e düşmüş. Bayıldım eve ama pahalı. Burada da aynı yine hep yılbaşı konseptleri gelmiş. Aa, şu da çok güzelmiş bak. Bu takım herhalde. Evet. Ne kadar? 2999. 3 değil ha. 2999 ama 4 kişilik. Ya bunlar 4 kişilik. Tabak 6 kişilik ama güzelmiş. İleriye doğru bakacağım da rahat bakamıyorum şimdi beni arar diye. Ha bak oradaymış. Seni arıyorum. <laughs> O içeri girmiş tekrardan. Şuraya bir bakayım da Barış. Burası çok güzel ama bir anormal bir pahalı ya. İndirimli hali bile pahalı. Bir alana bir bedava. Bunlar ne kadar oldu acaba? 800 TL olmuş fincanlar. Ben en son buraya ne zaman geldim acaba? Hiç hatırlamıyorum. Bayağı oldu. Tatlı için 559. Neyse, Barış'ı da çok bekletmeyeyim. Ay şunlar da ne kadar güzel. Bak şu da çok güzelmiş. Epeydir kahve fincanı almıyorum. Çok da hediye geldi ya. 799 TL. Baksanıza. Çok güzel. Nasıl tatlı. Bakar mısınız? Altı da böyle cam.
Çok güzelmiş. Burada da böyle var kirazlı. Onlar da çok güzel. Şu tarafa doğru da bakıp çıkalım. Burası da böyle. Galeri Kristal'e geldik de şuna bayıldım. Şu. Barış'a diyorum ki altındaki de mi var acaba ama yoktur. 1479. Yalnız bakar mısınız? Biliyorsunuz ben cam tencere kullanmada uzman olduğum için. Perotti'nin. Bunu soracağım ama ikisinde de niye özellikle bu var? Ayrı ama o. Ay burada da çok güzel şeyler var. Buraya da bir bakalım dedik.
Sor hadi bakalım.
Sormama gerek yok. O farklı farklı. Bakayım. Evet bak. 600. Bunu dekor amaçlı koymuşlar buraya. Ama ben de şey zannettim bir an. Sen de öyle sandın değil mi? İkisi bir sandım ama çorba morba ne güzel olur bunda. Bakayım değişik. Benim bardaklardan bak bu her yerde olmuyor arkadaşlar. Onu da öyle bir poşete koymuş ki şak şak vuruyor. Ya bambu da var ya. Çok başka bir şey ya. Benim yoğurma kabıma benziyor bak şu. Onu da iyi ki almışım. 1300. Ben kaça almıştım? Barış biz kaça almıştık onu? 1000'e mi? 1000'e almıştık. Buraya ben bayılıyorum, bayılıyorum. Şu da ne kadar güzel. Gözümde görse 1000 lira. Gördü. Ay nasıl güzeller. Hepsi çok güzel.
Var mı beğendin?
Yok öyle bakıyorum.
Var mı o şey tencereyi?
Beğendim ama kırar mıyım bilmiyorum ki. Aa bakın arkadaşlar burada şeyler de var. Şunları da bir göstereyim Barış. Stanley'ler büyükleri. Şu ne güzel. Nereye çekiyorum? Şu ne kadar güzel şunun ebatı. 3000 liraymış bak. O güzel. Şuna bir bakar mısınız? Küçücük. 700 TL ama. Allah aşkına nasıl güzel. Neymiş bunun markası? Ar Yıldız ama çok tatlı bir set. Üçlü böyle. Buradaki her şey çok çok güzel. Ar Yıldız da güzel bir marka. Barış arabayı park etti. Su falan da almıştık. Benim de poşetim vardı. O eve gitti. Tırnak pide buldum. Oy birliğiyle İskender yapmaya karar verdik. Bim'den de şey alacağım. Dana döner alacağım. Arkadaşlar yoğurt da alayım bir tane. Ondan sonra bunu yapalım. Dünden birazcık çorbamız da var.
Öyle. Gidelim BİM'e doğru. Böyle şey size dedim mi bilmiyorum. Grip ilacı da içtim ya, böyle iyice beni şey yaptı. Halsiz yaptı. Et döner göremiyorum. Siz görüyor musunuz? Tövbe. Gerçekten yok. Aa, diğer BİM'e geldim de bir arkadaşım söylemişti zaten, bakın. Leoparlı şeyler geliyor. Battaniye, nevresim takımı. Yastık kılıfı şöyle. Aslında var ya, böyle bir şey benim koltuklara da olabilir. Her şey leoparlı geliyor. Pijamalar. Bir de tefaller geliyor arkadaşlar. Ay buraya kadar çıkmak zorunda kaldım ha. İnşallah burada vardır. Eve geldim, aldıklarımı yerleştirdim. Şöyle hemen İskenderimizi yaptık arkadaşlar. <laughs> Biberleri sadece şey yaptım, kızarttım da domatesleri üşendim, böylece koydum. Turşumuz da var, yoğurdumuz, salçalı sosumuzdan ekleyeceğiz. Daha ne olsun? Bugün menü Yaren'den, yani Yaren belirledi. O zaman bize afiyet olsun. Rabbim herkese çok versin inşallah. Hadi bakalım. Hadi getirelim kızım. Biz yemeği yedik, hatta saat 19.55 gördüğünüz gibi çay suyunu koyacağım. Telefonumu şarja koydum. Şimdi bugün dedim ya BİM'e leoparlı çok güzel nevresim takımları, yastık kılıfları geliyor. Ben de bunu ya dün ya önceki gün aldım, tam hatırlamıyorum ama kokusu bir güzel ki 75 TL'ydi. İhtiyacınız varsa şokta da böyle almadım ama leopar bardaklar vardı, sürahi vardı. Şimdilik buraya koydum ama alacağım onu oradan. Böyle krem ya benim sehpalarım falan uyar diye düşündüm. Şimdi sayfama girdiğinizde Yeşimli Günler YouTube sayfasına 46.800 abone var. Aa, buradan aboneler gözüküyor. Aa, bunları hiç bilmiyordum. Açtığım ilk günden bugüne kadar 2000 video atmışım. Vallahi dile kolay. 2000 video. Kendimi <laughs> tebrik ediyorum. Tabii daha çok da vardır arkadaşlarımın ama. Şimdi ana sayfa, videolar, shorts'u tıkladık. Shorts videolarım çıktı. Bunu özellikle gösteriyorum çünkü bugün patatesli tarifi isteyen arkadaşım olmuş. Yarın Allah nasip ederse veya hafta sonu buraya yükleyeceğim. Mesela elmalı turtayı tıklıyoruz. Tamam mı? Şurada paylaş yeri var. Buradan WhatsApp, Facebook, Messenger, işte şuradan da WhatsApp arkadaşlarınıza veya mesaj olarak yollarsanız bu benim için çok çok iyi olur. Videolarım, shorts videolarım daha çok arkadaşımıza ulaşır. Mesela bakın tıklıyorum. Buradan 10 takipçi gelmiş. Mesela şunu tıklayalım. Turşumuzu.
Buradan 22 takipçi gelmiş. Hani bunların bana gerçekten güzel bir geri dönüşümü oluyor. O yüzden shorts videolarımı paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Bakın 49 paylaşım, 29 tane yeni abone gelmiş. En son attığım içler acısı. <laughs> Bunu da göstereyim. Numune 1. Aha demin 1'di vallahi, 2 olmuş. 2 abone gelmiş, 29 paylaşım. Ya tabii ki yapmak zorunda değilsiniz ama biliyorum ki yapacak olan arkadaşlarım vardır. Olacaktır. Şimdiden teşekkür ediyorum her birinize. Çünkü biliyorsunuz ki ben de 100.000 olup da plaketi tabii ki de almak istiyorum. Kim istemez ki? İnşallah Rabbim bana da nasip eder. Burada emek veren herkese nasip etsin. Burada da videolarım zaten gördüğünüz gibi. Öyle arkadaşlarım, buradan da dedim sizleri bilgilendireyim. Shorts videolarıma böyle tarifleri detaylı bir şekilde paylaşıyorum. Bakın sabitliyorum buradan yorumları. Görüyor musunuz? Burada hepsi yapılışına kadar yazıyor. Tarif soran arkadaşlarım için hem de dediğim gibi paylaşmanız için böyle açıklayıcı bir video paylaşmak istedim. Çekmek istedim daha doğrusu. Evet arkadaşlar, saatlerimiz dediğim gibi 8 oldu. Çay suyunu koydum. Yemekten sonra bayağı bir koltukta uzandım. Hatta uyumamak için direndim. Uyursam çünkü biliyorum gece böyle hortlayacağım. Yatmadan tekrar bir grip ilacı alacağım. Sesimden anlıyorsunuzdur. Her akşam böyle oluyorum. Sabah normal kalkıyorum ama bir şeyim böyle. Hem halsizlik var hem de burun tıkanıklığı var. Ya mevsimsel galiba benimkisi artık. Öyle işte, çaydan sonra da artık yorumlarınıza dönüş yaparım. Videomu güzel editlerim. Yarın sizlerle sabah buluşuruz. Az önce de anlattım gördüğünüz gibi tarif isteyen arkadaşlarımı shorts videolarıma bekliyorum. Zaten hemen attığımda anında gelen arkadaşlarım var. Hemen yorumlar yazıyorlar. Allah razı olsun, beni orada da yalnız bırakmıyorlar. Ki umut ediyorum ki birçoğunuz da oraya geleceksiniz. Hepinizi bekliyorum bakalım. Kendinize iyi bakın. Umarım inşallah sıkılmadan izlemişsinizdir. Yarın inşallah burada tekrar buluşmak nasip olsun. Hepinize her zamanki gibi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.